Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Samsung Galaxy Watch üç incelemesini yapacağım. Ee, kargom bugün geldi. Zaten paketi de burada. Samsung Türkiye'den satın aldım. Daha doğrusu Trendyol'dan satın aldım ama satıcısı Samsung Türkiye'ydi. Zaten akıllı saat alırken buna çok dikkat ediyorum ben genelde. Böyle koruyuculu bir paketle gönderdiler. Herhangi bir hasar görmesin diye. Paketin içinden saatimizi çıkartınca o kocaman paketten sadece bu kaldı. Şimdi kutu açılışına geçeceğiz. Arkadaşlar cihazın kutusuna gelince Apple Watch'unki gibi bir kutu yapmışlar. Yani eski kutular ama gayet kabaydı biliyorsunuz. Yani bir önceki inceleme videoma bakarsanız, kıyaslama videoma daha doğrusu, veya Gear S üç hala alınır mı videosuna bakarsanız orada görebilirsiniz kutunun büyüklüğünü. İnce beyaz güzel bir kutu olmuş. Kutunun önünde Watch üç yazıyor. Yan tarafında Samsung Galaxy Watch üç yazısı var. Diğer yanında ise kırk beş milimetre olduğunu belirtmiş. Şu S'nin ne olduğunu bilmiyorum. Small olabilir ama. Kayış boyu için. Zaten yedek kayışı muhtemelen vardır içinde. Arka tarafına geçince kordon boyunu görmeniz için, hangisini kullanmanız gerektiği için şöyle test edilen bir nokta var. Buraya bileğinizi koyuyorsunuz. Ona göre içinden çıkan kayışlardan birini takıyorsunuz. Daha fazla ne özelliği var? İşte hangi cihazlara bağlanabildiğini gösteriyor. yirmi iki milimetre standart kayışlarla uyumlu diyor. Dil destekleri var. Samsung Türkiye barkodumuz var vesaire vesaire. Şimdi kutuyu açacağım. Kesici alet kullanmama gerek yok ya. Bir miktar zorlayınca açacak zaten. Sonuçta kendi ürünümüz. Yani inceliyoruz diye inceleyip geri gönderecek halimiz yok. Çocuk kutusu zarar görür. Kutuyu açtığımızda bizi direkt cihaz karşılıyor. Yalnız direkt cihazı beklemiyordum. Hani arasında bir şey olur falan. Şöyle göstereyim. Orijinal deri kayıştı bu arada cihaz.
Cihaz kapalı tabii. Başka neyimiz var ona bakalım. Gayet şık ama. Şu kutuları çıkartalım içinden. Bakalım nesi var nesi yok. Hepsi dökülsün şuraya. Hızlı başlangıç kılavuzu. Hiç kullanmayanlar için ideal olabilir ama bizim için çöp biliyorsunuz. Garanti belgesi. Hı. Manyetik şarj aleti. Başka da bir şey yok. Kutumuzun içinden sadece bunlar çıkıyor. Bu arada benim eski saatim G R S üçtü. Onun gibi hani daha ince kollar için acaba kısa bir kayış var mı dedim ama içinde yokmuş. Kutu açılışı bu kadar. Videonun devamında kullanım tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım sizlere. Tabi bunun için bir süre kullanacağım. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar, cihazı yaklaşık üç gündür deniyorum. Size tecrübelerimi aktarmadan önce cihazın teknik özelliklerine değineceğim. Ardından üç günde neler deneyimlediğimi anlatacağım sizlere. Şimdi teknik özelliklere başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce Arkadaşlar ilk önce ekranından başlıyorum cihazın. bir nokta dört inç bir ekran olmuş. Ekranımız bir nokta üç inçti. kırk altı milimetrelik cihazlarımızda hatırlarsanız bir nokta dört inçe yükselmiş. üç yüz altmışa üç yüz altmış piksel on altı milyon renk desteği olan Super AMOLED bir ekran mevcut. Kullanılan malzeme Corning Gorilla Glass D X. Ee, çoklu dokunmatik bir ekran var ve Always On Display destekliyor. Super AMOLED bir ekran. Ee, cihazımız kırk beş milimetre. kırk beş milimetrede e, mistik siyah ve mistik gümüş renkleri bulunuyor. Aynı zamanda ülkemizde satılan modellerde kırk bir milimetre versiyonu da var cihazın. kırk bir milimetrede ise mistik bronz ve mistik gümüş renkler var.
Ee, cihazın cihazı şu anda yani on üç gün deneyimden sonra on beş Temmuz, on beş Kasım'da inceliyorum. Herhangi bir güncelleme almadı. Yani Türkiye piyasaya nasıl sürüldüyse Türkiye'de hala aynı versiyonunda. Ee, cihaz Bluetooth'la bağlanıyor. Paslanmaz çelik bir malzemeden yapılmış. Asıl orijinal kordonu deri ama ben böyle önemli günler haricinde deri kordon kullanmayı sevmediğimden diğer saatimden alışık olduğum kayışımı taktım. Daire şeklinde zaten. Bu arada Gear S üç Galaxy Watch'ta kullandığınız kayışlarınızı veya Watch G T iki, Watch G T gibi saatleri de kullanıyorsanız yirmi iki milimetrelik tüm kayışlar saatle uyumlu. Onu da söyleyeyim. İçinde işlemcisi Samsung Exynos doksan bir on, bir nokta on beş gigahertz hızında çift çekirdekli bir işlemci. Grafik işlemcisi ise, ise T yedi yüz yirmi, bir gigabayt bellek, sekiz gigabayt depolama mevcut. Bluetooth'la bağlanıyor cihazınıza. eSIM teknolojisi ülkemizde hala aktif olmadığı için eSIM desteği yok cihazın. Tizen beş nokta beş de kutudan çıkıyor. Titreşim, mikrofon, hoparlör, telefonla görüşme hepsi mevcut cihazda. I P altmış sekiz sertifikası var. beş A T M suya, su basıncına dayanıklı cihaz. Bu arada dikkatinizi çekmek istiyorum. Cihaz suya dayanıklı. Genelde herkes saatim su geçirdi itirazlarında bulunuyor ama cihazınız su geçirmez gibi bir savunması yok Samsung'un veya I P altmış sekiz sertifikası bulunduran diğer cihazların. O yüzden dikkatli kullanırsanız sizin açınızdan iyi olur. Yani ben elimi yıkarken kolumda kullandım bu cihazı ama bundan sonra yani şey yapmadım hiç. Nasıl desem, suyun içine sokmadım cihazı. Ama soksam bile hem su kilidi mevcut cihazda. Watch ikide de göstermiştim bunu. Hem suyu çıkart özelliğiyle hoparlörden içine su kaçtıysa dışarı atıyor. Bunun haricinde askeri standart sekiz yüz on G standardında bir sağlamlık belgesi mevcut cihazın. Çoğu bildirimi alabiliyorsunuz. Günlük bildirimler var. Menüye girersek şimdi şey, işte hava durumu, E K G'si, günlük aktiviteleriniz, uyku kontrolünüz, stres ölçümü, nabız ölçer, adım sayarınız hepsi mevcut. Kısa yollarınız var. Çabuk ulaşmak istedikleriniz ön plana çıkıyor.
Ee, spor fonksiyonları var desteklediği. Yani otomatik kontrolde olanlar var. Otomatik devreye giren. Onun haricinde de Watch, Watch Active ikideki antrenmanların çoğu burada da mevcut. Yani ben eksiğini görmedim. Artıda bir zaten spor yok. Yani artı olacak. Bunun haricinde neyimiz var? Müzik kontrolünü yapabiliyoruz. Yani kendi müzik uygulamasında cihazınızdan çaldığınız tüm müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Ee, Spotify'dan da isterseniz çevrim dışı listenizi indirebilip indirip premium hesabınızla Bluetooth kulaklığa cihazınızı bağlayarak telefonsuz bir şekilde müzik dinleye, dinleyebiliyorsunuz. Cihazdan e, yanıt da verebiliyorsunuz. Sesli yanıt, daha doğrusu sesi Bixby desteklemediği için elinizde yazabiliyorsunuz mesajlara cevap verirken. Veya işte küçük klavye çıkıyor. T dokuz bilginizi kullanarak mesaja cevap verebiliyorsunuz. Bildirimlere yanıt veremediği için açıkçası, açıkçası Watch G T iki Pro'yu tercih etmedim ben. Yani bu benim için önemli bir özellik. Hani, hani bildirim gelince gidip işte telefonumdan yazayım yerine saatinizden hazır mesajlarla ya da işte elinizde harfleri yazarak veya işte T dokuzu kullanarak cevap yazmanız sizin için de daha kolay. Ben de daha çok onu tercih ediyorum zaten. Sonuçta eski telefonları hepimiz kullandık yani. Tuşlu telefonları. O yüzden T dokuz bilgisi çoğu arkadaşımızda mevcuttur. Cihazın bağlantı seçeneklerine geldiğimizde G P S, N F C, Wi-Fi ve Bluetooth var. Bluetooth versiyonu beş sıfır. Hafıza kartı ve SIM desteği yok. Demin demiştik zaten. U S B bağlantısı da yok. Manyetik şarjla şarj oluyor. N F C'si bu arada Samsung Pay destekliyor ama yani bunu ülkede kullanmadım. Kullanan da görmedim şu ana kadar. iki nokta dört gigahertz Wi-Fi destekliyor. üç yüz kırk miliamper bataryası mevcut cihazın. Ee, yaklaşık iki saat on dakikada yüzde yediden yüzde yüze geldi şarj seviyesi. Tabi bundaki etkende, yani daha doğrusu şarj etkeninde bataryanın, adaptörün önemi var ama tüketimde bir buçuk gün gidiyor şarjım şu anda. Dediğim gibi fabrika çıkışından sonra hiç güncelleme almadı. Muhtem-, muhtemelen ilk güncellemesinde pil optimizasyonu yaparlar cihaza. Bu arada demin geçerken söyledim. E K G özelliğimiz Türkiye'de aktif değil. Sağlık Bakanlığı'ndan onay almadı. Ama üçüncü parti yazılımlarla cihaza yükleyebiliyorsunuz. Şöyle hatta kayıtta göstereyim ben saati takıp.
Ee, parmağınızı üstteki tuşa koyunca aktifleştirdikten sonra otuz saniye içinde e, çok iyi olmasa da en azından bir fikir beyan edecek E K G grafiğinizi çıkartıyor size. Bunu da P D F olarak doktorunuza veya işte kime danışacaksanız ona gönderebilirsiniz. Ama doktor bir arkadaşıma gönderdiğimde hani yetersiz ama verimli buldu. Onu da söyleyeyim. Bundan sonra uyarısını veriyor. Hani kendinizi nasıl hissediyorsunuz gibi falan. Ekrana da şu anda bildirim geldi telefonumun. Raporu görebilmeniz için. Onu da eklerim gör-, görsel olarak. Ama bunu aktifleştirmeniz lazım. Dediğim gibi tansiyonla ölçümü de yapıyor mesela. Ben onu aktifleştirmedim henüz. Çünkü tansiyonum genelde yüksek çıkıyor. Çok ölçmeyi tercih etmiyorum. Ee, bu sene çıktı cihaz zaten. Ekstra söylenecek bir şey var mı diye bakıyorum. iOS ve Android destekliyor ama cihazı. Yani siz yine de Android ekosisteminde bunu tercih ederseniz iyi olur. Hani Apple'da hiç çalışmıyor değil. Hani sonuçta Apple Watch bir Samsung telefonla çalışmıyor. En azından o kötülükte değil yani cihaz. Her türlü Apple'la bir uyum sağlıyor ama ne kadar verimli olacağı tartışılır. Bunu Watch G T ikide de söylemiştim zaten. Bu arada şu iki tuşa aynı anda basınca ekran görüntüsü alıyor. Verilerinizi oradan takip edebiliyorsunuz. Mesela bakın bugün yedi saat uyumuşum örneğin. Uyku takibi de güzel cihazın yani. dokuz dakikası uyanık geçmiş. yüzde yirmi beşi R E M'de geçmiş. bir saat altı dakika hafif geçmiş. sıfır dakika derin diyor. Nasıl ya? Burada bir sıkıntı mevcut ama. Ha, iki tane uyku kaydımız varmış. Tamam. Arada bir uyanmışım demek ki. Derin uykumuz otuz iki dakikaymış. Aralıklarla uyumuşuz. En küçük detayına kadar veriyor özetle. Nabız ölçerimiz, adım sayarımız mevcut zaten. Ee, menüsüne girdiğimizde bezelle kontrol edebiliyorsunuz menüyü. İşte arama yapabiliyorsunuz direkt numara çevirip telefonunuza bağlıyken. İşte Samsung Health var zaten. Takvim. İşte store'dan arayüz veya uygulama indirebiliyorsunuz. İşte müzik kontrolünüzü buradan yapıyorsunuz. Galerinize Samsung Wearable'dan fotoğraf yükleyip ya da screenshot aldığınızda buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Saat arayüzü olarak da kullanabilirsiniz attığınız fotoğrafları. Alarm, kronometre, geri sayım sayacı, sunumlarınızı kontrol edebilirsiniz saatinizden.
Eksik var mı? Bunun, bunun haricinde de çevrim dışı harita kullanmak için bu uygulamayı yüklemiştim ben. Onu ilerleyen videolarda değinebilirim. Saatiniz yönlendirme veriyor. Hani kendisinin içinde bir harita mevcut değil ama üçüncü parti uygulamalar yüklenebiliyor. Yani bu Kamera One uygulaması da kamerayı kontrol edebilmek için. İnternet tarayıcısında da internetinize bağlanıp yani YouTube'da dahil olmak üzere video izleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada değineceğim başka bir şey sanırım sağlık kısmında olması lazım. Cihazda kadın sağlığıyla ilgili menü vardı ama şu anda görüntüleyemedim. Yani her türlü kitleyi düşünmüşler. Sadece çünkü mesela G R S üçte sadece erkeklere hitap ediyordu cihaz. Hani kadınlar kullanamaz demiyorum ama yani daha maskülen çizgilerle üretilmişti cihaz. Bunda hem kırk bir hem kırk beş milimetre olunca herkese hitap ediyor. Unisex bir saat olmuş yani. Bu arada şarjımın fazla gitmesinin sebebi E K G'si şu anda Türkiye'de aktif olmayıp benim aktif kullanmam olabilir. Ayrıca saat arayüzüm şu anda gayet sade ama bir önceki kullandığım arayüz biraz hareketliydi. Şöyle yapayım. Bu saat arayüzünü kullandığımdan devamlı, yani hem açık renk hem de devamlı bir hareket olduğu için şarjı daha fazla tüketiyordu. Ama bir buçuk günü rahatlıkla çıkarttı yani, onu diyebilirim size. Samsung Galaxy Watch üç saat incelememizin sonuna geldik. Umarım faydalı olur. Ee, alırken işiniz görür videomuz. Kanalımızı izlemeyi, videolarımızı beğenmeyi, fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.